Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Galatasaray'ın gündemini özellikle Lazio maçı sonrasında Okan Buruk belirledi. Artık net cümlelerle neler istediğini ortaya koydu. Hatta isterseniz bu iki ikilik maçın sonrasındaki maçla ilgili Torreira'nın müthiş performansı, Gabriel Sara'nın asistleri, Galatasaray'ın savunmada yaptığı hatalar gibi bir takım cümleleri kurabiliriz. Ama hazırlık maçı adı üstünde bir hazırlık maçı. Muhtemelen Okan Hoca bunları tespit etti ve ondan sonrasında da beklentilerini ortaya koydu. Hemen şöyle söyleyelim. Dedi ki net bir şekilde kaleci ve stoper transfer, transferleri önceliğimiz dedi. Orta saha e, düşünmüyoruz dedi. O şu an için düşünmediğini ortaya koydu. Ayrılacak oyuncular var diyor. Tabii şimdi ayrılacak oyuncuların durumuna göre de belki de bunlar e, netleşecek. Onu da söyleyebiliriz. Ve ayrıca şunu söyledi. Son günlerde en çok duyduğumuz cümlelerden birini duyduk ondan da. Atlet oyuncu sayısını arttırmamız lazım diyor ki bu gerçekte tüm takımlar için geçerli bir durum. Kaleci transferi için net bir tarih veremiyoruz dedi. Şimdi tabii net bir tarih vermedi ama görüşmelerle ilgili Abdullah Kavukçu'nun söylediği sözler var. Onları da söylemek lazım. Onlarla ilgili de bilgi vereceğim. Gerçekten Abdullah Kavukçu Ederson'la olan görüşmeleri net bir şekilde ortaya koydu. Biraz sonra maaş ve diğer konularda onunla ilgili bilgileri de sizlere aktaracağım. Berkan Kutlu'ya gelelim. E, Lazio maçının kadrosunda yoktu Berkan Kutlu. Espanyol talip oldu Berkan Kutlu'ya. E, şimdi Berkan Kutlu zaten sezon başında, yani hazırlık sürecinin başında da ayrılmayı düşünüyorum demişti. Çünkü belli ki bana fazla sıra gelmeyecek diye düşünüyor. Satın alma opsiyonuyla bir kiralama isteği var Espanyol'un. Hatta sonraki satıştan da yüzde yirmilik bir teklif sundu. Bakalım Berkan Kutlu bu teklife sıcak bakacak mı? Çünkü gerçekten de önemli bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Ve Osimhen'in yine görüşlerini sizlerle paylaşalım. Evime döndüm diyor. Kendimi muhteşem hissediyorum. Başkana, taraftara, yönetime teşekkür ediyorum dedi ki gerçekten büyük bir özveride bulundu Galatasaray bu noktada, onu özellikle söylememiz gerekiyor. <clears throat> Şöyle devam edelim.
Yunus e, imzayı atmıyor. Şu ana kadar imza atmadı. Atan dört isimden biri olmadı. Beşinci bir isim olmadı. Ama gelen teklifleri de kabul etmiyor. Şu an için geri çeviriyor. Onu da söyleyebiliriz. Nedir e, bu noktada? Monaco'nun, Benfica'nın ve Dortmund'un teklifleri var. Bu teklifleri şu an için e, kabul etmediğini söyleyebiliriz. Ama o imzada, ıslak imzada henüz gelmedi. Onu da özellikle vurgulayalım. Şimdi Sara'yla ilgili bir bilgi var elimizde. Biliyorsunuz Premier Lig takımları Sara'ya ciddi manada talip. Hatta Caught Offside sitesinin haberinde peşinde çok Premier Lig takımı var diyorlar. Ee, ki bunların e, isimlerini de birer birer sıralamışlar. Manchester City, Leeds United, Wolverhampton, Everton, Nottingham Forest, Aston Villa gibi takımların olduğunu, ancak bu haberin içerisine bir de detay eklemişler. O detayda e, kırk milyon euro gibi bir rakam var. Hatta buna rağmen Galatasaray vermek istemiyor diyorlar. Bakalım yani bu noktada nasıl bir karar çıkacak. kırk beş maç iki gol on asist var. Galatasaray vermek istemiyor. Özeti bu. Ama bazen rakamlar farklı çılgın noktalara gelirse kulüpler de bu noktada farklı pozisyon alma durumuna gelebiliyorlar ki biliyorsunuz Gabriel Sara'nın duran toplardaki etkinliği çok üst düzeyde, onu da vurgulamamız gerekiyor. Şimdi sağ bek transferi de var Galatasaray'da. Savunmada yaşanan sıkıntıları da ortadan kaldırmak istiyor Galatasaray. E, ve gelin isterseniz önce e, stoper transferi ve kaleci transferinden önce şu sağ bek transferine bir bakalım. Sağ bek transferinde hani e, uzun süredir e, ortada olan bir konu var. Sacha Boey konusu. E, İstanbul'a getirme çabası içerisinde Galatasaray yeniden onu Bayern Münih'le anlaştı. O işi tamamladı. Şimdi anlaşılması gereken Sacha Boey. Daha önce gelme konusunda herhangi bir tereddütü yokken şimdi gelme konusunda tereddüt yaşıyor ya da daha doğrusu belki de başka bir düşüncesi var. Başka kulüplerden gelen teklifleri bekliyor. Ama Galatasaray onu ikna ederek yeniden ona formayı giydirmek istiyor. Bunu da özellikle söyleyelim. Ve bir sağ bek transferi daha gündeme geldi. O da Bayern Münih'te oynuyor. Büyük bir olasılıkla ikisinden birini alabilir Galatasaray diye düşünülüyor. Stanisic'ten bahsediyorum. Josip Stanisic, Hırvat sağ bek, yirmi beş yaşında, Bayern Münih'te otuz iki milyon eurolukta bir bonservis değerine sahip, yani daha doğrusu güncel piyasa değerine sahip bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla iki sağ bek alternatifi. Tabii ki bunların dışında da sağ bek alternatifleri var ama e, Öncelikle en öndeki sağ bek alternatifleri olarak bunları görüyoruz desek yanlış olmaz. Bunun dışındaki bir sağ bek alternatifini daha sizlerle paylaşarak o sağ bek konusunu kapatayım. E, Corriere dello Sport'a göre Dodo, Fiorentinalı Dodo Galatasaray'ın ilgi alanında. Ama bu diğer iki adaya göre biraz daha geride olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Sacha Boey transferi Galatasaray için bitebilir. Bilmiyorum, sizler de görüşlerinizi yazabilirsiniz. Acaba bu konudaki düşüncenizi, düşüncenizin ne olduğunu ben de merak ediyorum. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var Dodo'nun. kırk altı maç altı asistle oynadı ve ayrılmak istiyor. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi olmasına rağmen Shakhtar Donetsk'ten gelmişti. Ön-, önemli bir oyuncu, onu özellikle söyleyeyim tabii ki. Burada e, bu tür durumları anlatıyorum zaman zaman. Frankowski de Rennes'le pazarlık halinde, ufak tefek pürüzler kalmış durumda ama artık e, bağların iyice koptuğunu da söylememiz gerekiyor. Onu da vurgulayalım. Şimdi gelelim şu e, stoper transferine. Ya Kim Min-jae cepte duruyor bir kere. Hani E, acil bir durumda camı kırınız, e, Kim Min-jae'yi arayınız gibi bir noktada. Ama pahalı bir transfer olduğu için şu anda düşünülmüyor oyuncu. Onu özellikle söyleyelim. E, peki onun dışındaki stoperlerde durum ne? Ona e, bir bakacağız. Şimdi stoper transferinde e, özellikle e, Okan Buruk'un istediği bazı oyuncular vardı. Ama biliyorsunuz oyuncuları istiyorsunuz. Bazısı kendisi kabul etmiyor, bazısı kulübü kabul etmiyor. Şimdi bir isim e, gündemde, e, Ber, Beraldo Lucas, Lucas Beraldo diyelim, stoper, Paris Saint-Germain'de yirmi bir yaşında, Sao Paulo'dan gelmişti. otuz sekiz maç bir golle oynadı. Brezilya milli takımına da girme başarısını gösterdi. Tabii Paris Saint-Germain'de oynayınca böyle bir durum çıkıyor ortaya. Peki Singo'da durum ne oldu? Ondan da bahsedelim. Singo ile ilgili Monaco ile yapılan girişim ve pazarlıklar sonucunda indirim gelmedi. Ama ben Singo'nun bittiği kanaatinde değilim. Hala onun da çok önemli bir alternatif olduğu kanaatini taşıyorum. Onu özellikle söyleyeyim. Çünkü e, Singo e, önemli bir e, stoper. Onu vurgulamakta yarar var. Şimdi e, Kim Min-jae'den de bahsettim zaten size. Şöyle bir bakıyorum, kaleci meselesine artık yavaş yavaş geçebiliriz. Stoper konusundaki gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Kaleci konusunda Yann Sommer yeniden gündeme geldi, Inter'in oyuncusu. Fakat kalecilerin bonservis bedelleri olsun hem maaşları olsun çok yüksek olduğu için Galatasaray transferde zorlanıyor. Okan Buruk'un cümlesi şuydu. E, kaleci e, transferi konusunda e, net tarih veremeyiz diyor. Sebebi de tamamen bu. E, şimdi hemen söyleyelim. E, Yann Sommer'deki son durum nedir? Hemen ondan bahsedeyim size.
iki yıllık sözleşme istiyor ve yedi milyon euro maaş istiyor. Yann Sommer'deki son durum böyle. Bunu bir kere yazalım. Ondan sonra bakalım kimler var. Ha bu arada çok enteresan bir gelişme oldu. R M C Sport'un haberine göre Donnarumma'ya ayrıl baskısı geldi Paris Saint-Germain'den ve istenmeyen adam ilan edildi. Şimdi Galatasaray'a kalır mı? Galatasaray bir son dakika tıpkı Osimhen'de olduğu gibi golü atar mı? Bu da seçenekler arasında, onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Bunun dışında bir e, kaleci tabii e, tribünler Ederson'u istiyoruz diye baş e, ba-, seslenmişlerdi. Şimdi o kalecinin durumunu da söyleyelim. Abdullah Kavukçu inkar etmedi zaten. Dedi ki Ederson gündemimizde var, görüştüğümüz bir kaleci dedi. Ama bonservis için City yirmi milyon euro bonservis istiyor. Oyuncu da yedi sekiz milyon euro aralığında bir maaş istiyor. Yani bu oyuncuların transferleri bir hayli yüksek bedelle oluşabilir, olursa diyelim ve geçelim daha uygun bedelli bir kaleci transferi. Paris Saint-Germain Matvi Safonov'u biz size verelim dediler. Rus kaleci, yirmi altı yaşında ki Paris Saint-Germain onu da yirmi milyon euroya almıştı. Ama Galatasaray'ın öncelikli planında yok. Belki o üç kaleci var görüştüğümüz dediklerinden biri olabilir ama öncelikli kaleci olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.